Bangkok'a geleceksin ve ulaşım hakkında bilgin yok mu? Bu video tam sana göre. Ulaşım yöntemlerinden birincisi Grab. Çünkü herkes Grab kullanıyor. Bir yerden bir yere gitmek için motosikletin arkasına atlayıp 50 liraya, 60 liraya gidebilirsiniz. Kask takmayı unutmayın. Eğer ki motorla gitmek istemiyorsanız tabii ki araçla da gidebilirsiniz. İkinci seçenek MRT. Herkes MRT'leri kullanıyor. Yani metro. Mavi hat dedikleri bir metro bu. Yerin altında oluyor. Birçok yere gidiyor, yani şehri dolaşıyor. Kesinlikle bunu kullanabilirsiniz. Unutmayın, sadece yapmanız gereken şey her bindiğiniz zaman bilet almak zorundasınız ya da kredi kartınız varsa kredi kartınızla da ödeme yapabilirsiniz. Çıktığınızda iadenizi alırsınız. Bir diğer ulaşım yöntemi de BTS. BTS de aslında yukarıdan giden metro gibi düşünebilirsiniz. Daha farklı bir sistem. Yeşil hat dedikleri bir hat bu. O da şehrin farklı bölgelerine gidiyor. Bu da aynı MRT gibi sizin bilet almanız gereken bir sistem. Sadece BTS'te kredi kartı geçmiyor. Üçüncü ise kırmızı hat. Normal klasik tren hattı. Bu tren hattı şehrin daha uzak noktalarına giden eski bir tren. Bunu da eğer ki gitmek istediğiniz bir nokta varsa, örneğin ben bir müzeye gitmiştim. Bu hattı da çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz ve çok uygun fiyatlı. Taksiler Grab'den biraz daha pahalı. O yüzden bence ikinci seçenek taksiler olmalı. Eğer ki motosiklet vesaire kiralamak istiyorsanız da uluslararası ehliyet almanız gerekiyor. Ve son olarak şehrin içerisinde kanal var. Bu kanal içerisinde tekneler hareket ediyor ve neredeyse 5 liraya, 10 liraya bir yerden bir yere seyahat edebiliyorsunuz. Tabii ki sadece kanal hattı boyunca ama en azından kanalı kullanarak da bir MRT'ye ya da BTS'e geçebilirsiniz. Seyahatle alakalı daha çok şey öğrenmek istiyorsan beni takip etmeyi unutma. Görüşmek üzere.